Hoş geldiniz. Babam gelmedi mi?
Hoş bulduk, merhaba. Gel önce bir el sıkışalım. Nasılsın diyelim birbirimize.
Nasılsınız?
Lamia beyefendi seni Ekrem Bey'e götürecek.
Sahi mi? Çok teşekkür ederim efendim.
Yalnız yavrum, bilmen gereken bir şey var. Babam bir kaza geçirdi. Hastanede.
Çok mu kötü?
Şimdi seni hastaneye götüreceğim. Yorulmaması gerekiyor. Senden onun yanında kuvvetli olmanı rica ediyorum. Sakın ağlama. Üzüldüğünü belli etme ki o da üzülmesin.
Peki efendim. Söz veriyorum ağlamayacağım.
Tamam yavrum. Evet müdür bey. Anlayışınıza teşekkür ederim. Biz gidiyoruz. Allah'a
Güle güle.
Hoşça kalın efendim.
Güle güle Lamia.
Hadi gidelim kızım.
Güher anne.
Biraz konuşabilir miyiz? Ne işi var Lamia'nın burada? Kim izin verdi getirmenize?
Ekrem Bey görmek istedi. Unutmayın, Lamia Ekrem Bey'in kızıdır. Gel yavrum.
Şu işe bak. Elini kolunu sallaya sallaya giriyor. Ben kapıda bekliyorum. Henüz kızı olduğu ispatlanmadı.
Ekrem Bey, Lamia'yı getirdim.
Lamia, kızım.
Buradayım babacığım. Geçmiş olsun.
Yavrum benim. Babacığım dediğini duymak ne güzel.
Ne olur iyileş babacığım, ne olur iyileş. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Canım benim. Biraz avukat beyle konuşmak istiyorum Lamia.
Tabii babacığım.
Gel yavrum.
Size söylediklerimi yaptınız mı?
Vasiyetnameyi hazırladım. Burayı imzalamanız gerekiyor. Artık tamam Ekrem Bey. İçiniz rahat etsin. Her zaman Lamia'nın yanında olacağım.
Sağ olun. Size güveniyorum. Kızımı getirir misiniz?
Tamam. Gel yavrum.
Kızım, gel yavrum, canım.
Hemen iyi ol. İyi ol babacığım. Tekrar eski günlere dönelim. Olmaz mı?
İnşallah kızım.
Ben de seninle olmayı çok istiyorum.
Konuşmanızı bölmek zorundayım avukat bey. Artık gitseniz iyi olur.
Babamla biraz daha kalamaz mıyım doktor bey?
Özür dilerim kızım. Ama babanın iyiliği için onun dinlenmesi gerekiyor.
Olur efendim.
Yarın gene gel Lamia.
Geleceğim babacığım. Lütfen iyileş baba. Benim senden başka kimsem yok. Biliyorsun.
Canım yok. Yok.
Hepsi senin yüzünden. Artık ağlamak işe yaramaz.
Ben ne yaptım ki Güher anne?
Sus. Bana anne deme.
Yeter hanımefendi. Çocuğu gereksiz yere hırpalıyorsunuz.
Onu bir daha görmek istemiyorum.
Lütfen ağlama yavrum.
Güher Hanım artık beni hiç sevmiyor.
Biliyorum kızım, biliyorum.
Neden ama? Ben ona ne yaptım ki?
Hiçbir şey yapmadın yavrum. Hiçbir şey yapmadın. Yürü gidelim.